Merhabalar, Bilal Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Bilgi Sarmal Yayınları'nın hazırlamış olduğu dokuzuncu sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirim kısmında açarsanız yeni videolar yüklendikçe size bildirim gelecek ve haberdar olacaksınız. Yorum yapmayı ve beğeni, beğenilerinizi de mutlaka bekliyorum. Şimdi yazılı sorularına bakalım arkadaşlar. Evet, ilk soruya baktığımızda ilk soruda bir mantık sorusu var. İşte bir ise bağlacı ile kurulmuş bir önerme var ve sonucu arkadaşlar sıfır. Şimdi ise bağlacında sonucun sıfır çıkması için arkadaşlar ne olması lazımdı? bir ise sıfır olması lazımdı. Yani yüz kuralımız vardı bizim. O zaman bakın ilk parantezimizin sonucu R ise pardon R ise Q'nun değili, R ise Q'nun değili arkadaşlar ne olması lazım? bire denk olması lazım. P'nin değili ise R'nin değilinin de ne olması lazım? sıfıra denk olması lazım. Yine bakın bir ise bağlacı var ve sonucu sıfır. O zaman arkadaşlar ilk önermemizin yani P'nin değilinin bir olması lazım. R'nin değilinin de arkadaşlar ne olması lazım? sıfır olması lazım. Peki P'nin değili bir ise P'ye ne deriz o zaman biz? P önermesinin sıfır olduğunu söyleriz. R'nin değili sıfır ise arkadaşlar R önermesinin de bir olduğunu söyleriz. Şimdi gelelim Q'yu bulmaya. İlk ifadede ne demiştik biz? R ise Q'nun değili bir demiştik. Şimdi biz R'yi bir olarak bulduğumuza göre bir ise bir olması lazım ki bunun sonucu bir çıksın. Yani Q'nun değili de bir olması gerekir. Buradan arkadaşlar Q'nun sıfır olması gerektiğini söyleriz. Böylece P Q R önermelerinin doğruluk değerlerini bulmuş oluruz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda da arkadaşlar niceleyicilerle kurulmuş bir önerme var ve bunun olumsuzu sorulmuş. Yani aslında şöyle düşünelim. İlk önermemizi P gibi düşünelim. İkinci önermemizi de Q gibi düşünelim. Arada V var. P ve Q'nun değilini nasıl alırız arkadaşlar? Biz De Morgan kuralı uyguladığımızda P'nin değili veya Q'nun değili olur. O zaman biz P'nin değilini bir alalım. En az bir X var. Bunu biz her niceleyicisine dönüştürürüz. Her x virgül x kare eşittir dört. Bunun olumsuzu x kare eşit değildir dört olacak. Araya V vardı. V'ye atacağız. İkincisinde de her x var. Bunu bazı x yapacağız arkadaşlar. X küp büyük eşit sıfır eşitsizliğinde x küp küçüktür sıfır olarak değilini alacağız ve bu şekilde verilen önermenin olumsuzunu yazmış olacağız. Hemen üçüncü sorumuza gelelim.
Bu soruda da arkadaşlar bir bileşik önerme verilmiş ve en sade şekli sorulmuş. Şimdi burada baktığımızda şurada ise bağlacı var. İse bağlacının arkadaşlar önce veya'ya bir çevirelim bunu. Bunu veya'ya çevirirken ilk önermenin olumsuzunu araya veya ikinciyi de aynen yazıyorduk arkadaşlar. Yani burası Q'nun değili veya P'nin değili oldu. Şimdi bakın dikkat ederseniz ilk önermemize bakın Q'nun değili veya P var. İkincide de Q'nun değili veya P var. Şimdi ben bunu R gibi düşünsem ben bunu. Arkadaşlar bize sorulan ifade şudur bakın. R ise R'nin değili sorulmuş. Şimdi R ise R'nin değili neye denkti arkadaşlar? R'nin değiline denkti. O zaman bizim verilen önermenin en sade şeklini sorduğuna göre R'yi de biz Q'nun değili veya P dediğimize göre cevabımız Q'nun değili veya P'nin olumsuzu olacaktır. Bunun olumsuzunu aldığımızda Q ve P'nin değili olarak cevabı bulmuş oluruz. Evet, hemen yazılımızdaki dördüncü soruya gelelim arkadaşlar. Dördüncü soruda da verilen önermenin karşıt tersi sorulmuş arkadaşlar. İse bağlacı ile verilen önermenin karşı tersini önce hatırlayalım. Şimdi diyelim ki ilk önermemiz P olsun. İkinci önermemizin adı da Q olsun. Şimdi arkadaşlar P ise Q önermesinin karşıt tersi arkadaşlar neydi? Hem yerlerini değiştirip hem de değillerini alıyorduk önermelerin. Yani Q'nun değili ise P'nin değili olacak. O zaman Q'nun değilini alalım. Bazı x elemanıdır R diyor. Her x elemanıdır R diyeceğiz. X büyüktür sıfır demiş. X küçük eşit sıfır diyeceğiz. İse e, P'nin de değilini alacağız. Yani ikinci önermenin de, ilk önermenin de değilini alacağız. Her x elemanıdır R diyor. Bazı x elemanıdır R. beş x eksi iki eşit değildir on yedi demiş. Biz de beş x eksi iki eşittir on yedi diyeceğiz. Ve bu şekilde arkadaşlar verilen önermenin karşı tersini bulmuş olacağız. Hemen beşinci sorumuza geldik. Evet, beşinci soruda arkadaşlar P bir asal sayı değildir. Q İzmir Ege bölgesindedir. R de eksi üçün karesi büyüktür eksi üç önermeleri verilmiş. Aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz demiş. Şimdi önce P Q R'nin doğruluk değerlerini bulalım. Bir asal sayı değildir. Doğru bir önerme. Yani P'nin doğruluk değeri birdir. İzmir Ege bölgesindedir. Doğru bir önerme arkadaşlar. Yani Q'nun da doğruluk değeri bir. Eksi üçün karesi büyüktür. Eksi üç. Eksi üçün karesi artı dokuz yapar. Artı dokuz eksi üçten büyük olduğuna göre R de arkadaşlar doğru bir önermedir. Şimdi A şıkkına bakalım önce. P veya Q'nun değili yani bir veya e, sıfır ise R'nin değili, R'nin değili de sıfırdı. Şimdi arkadaşlar bir veya sıfır bir, bir ise sıfır, sıfıra denktir. Dolayısıyla A seçeneğinin doğruluk değerini sıfır olarak bulmuş oluruz. B seçeneğine bakalım.
Burada da P'nin değili yani sıfır veya R, R bir'di ve P ise Q yani bir ise bir var arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. sıfır veya bir neydi? bir'di. bir ise birin sonucu bir. bir ve birden bunun sonucunda bir olarak bulmuş oluruz. Şimdi gelelim C seçeneğine. Onu da şurada yapalım. P ise Q. bir ise bir veya bir ve Q'nun değili sıfır. Şimdi arkadaşlar bunlara bakalım. bir ise bir nedir? Doğruluk değeri bir. bir ve sıfır sıfırdır. bir veya sıfır da bire denktir. Dolayısıyla bunun da doğruluk değerini bir olarak bulmuş olurum. Hemen arkadaşlar altıncı sorumuza geldik. altıncı sorumuza geçelim. altıncı soruda bir küme sorusu. A kümesi A B C, B kümesi C D E F G, C kümesi de B C F G elemanlarından oluşan kümelermiş. A birleşim B kesişim, A birleşim C kümesinin alt kümelerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi biz önce A birleşim B'yi bulalım isterseniz. A birleşim B, işte A ile B'nin elemanlarını birleştirdiğimizde A, B, C, D, E, F, G olacak arkadaşlar. Kesişim. İkinci kümemizde arkadaşlar A birleşim C. A ile C'yi birleştirdiğimizde bu da A, B, C, e ne olacak? F, G olacak. Bu ikisinin arkadaşlar kesişimini aldığımızda neler var ortak elemanlar? A, B, C, F, G var arkadaşlar. Yani bizim e, verilen işlemin sonucu bu. A, B, C, F, G kümesi. Hangi maddedeki kümelerden hangisi alt kümesidir diye sorulmuş. Şimdi bakalım A, B, C, D'ye bakalım. A, B, C var ama D yok bakın burada. O zaman bu bunun alt kümesi olmaz. C, D, E olmaz. D, E, F bu da olmaz arkadaşlar. E, F, G bu da olmaz. A, B, G bu bulduğumuz A, B, C, F, G kümesinin bir alt kümesidir. Dolayısıyla beşinci ifade verilen kümenin alt kümelerinden biridir arkadaşlar. Arkadaşlar yedinci soruda bir küme sorusu. K ve M kümeleri verilmiş. K fark M kümesinin eleman sayısı sorulmuş. Şimdi K kümesine bakalım. K kümesine kırk ile yüz otuz arasındaki dördün katı olan tam sayılar varmış. Yani hangi sayılar var? kırk ile başlıyoruz. kırk, kırk dört, kırk sekiz. dördün katı olan sayılara yazıyoruz. yüz otuza kadar. yüz otuz dördün katı değil. Onun için yüz yirmi sekiz ile bitiyor K kümesinin elemanları. M kümesinde de arkadaşlar on ile yetmiş sekiz arasında üçün katı olan tam sayılar varmış. Yani on iki, on beş, on sekiz bu şekilde gidiyor. yetmiş sekiz arkadaşlar üçün katıdır. Yani son elemanımız yetmiş sekiz. Şimdi K kümesinin eleman sayısını bulalım. Bakalım kaç tane eleman var. Nasıl bulacağız? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Bakın dörder dörder artıyorlar. Artı bir. seksen sekiz bölü dört yirmi iki artı birden ne oldu? K kümesinde yirmi üç tane eleman oldu.
Şimdi ben K kümesindeki elemanları buldum. K fark M kümesi nasıl bulunur arkadaşlar? K'da olup M'de olmayan elemanlar. Yani ben K kümesinin içinden K kesişim M, yani ikisinin ortak elemanları olan elemanları atmam lazım. Şimdi dört ve üçün katı olan sayılar neyin katıdır? on ikinin ortak katıdır. Yani on ikinin katlarıdır. O zaman K kümesinin içinden M'de olan on ikinin katı olan sayıları atacağız. Yani kırk sekiz bakın on ikinin katıdır. M'de de vardır. altmış on ikinin katıdır. M'de de var. yetmiş iki on ikinin katı M'de de var. Başka M'de olan on ikinin katı sayı var mı? Yok, çünkü yetmiş sekizde bitiyor bakın. üç tane elemanımız var. O zaman biz yirmi üçten arkadaşlar üçü çıkarttığımızda yirmiyi bulacağız. Bu da K fark M kümesinin eleman sayısıdır. Dolayısıyla sorunun cevabı olacaktır. sekizinci soruya geçelim arkadaşlar. sekizinci soruda boş kümeden farklı A ve B kümeleri için üç çarpı S A fark B, iki çarpı S A kesişim B, dört çarpı S B fark A olduğuna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısının değeri en az kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. üç var, dört var, iki var gördüğünüz gibi burada. üç, iki, dördün ortak katı arkadaşlar kaçta eşitlenir bunlar? on ikide eşitlenir. O zaman biz A fark B'nin eleman sayısını dört x, A kesişim B'nin altı x, B fark A'nın eleman sayısını da üç x olarak alabiliriz on iki x'le eşitleyince. Şimdi A birleşim B'nin eleman sayısını biz nasıl bulabilirdik? A fark B'nin eleman sayısı artı B fark A'nın eleman sayısı artı A kesişim B'nin eleman sayısıyla bulabiliyorduk arkadaşlar. Şimdi biz ne demiştik A fark B'ye? dört x dedik. B fark A'ya arkadaşlar üç x dedik. A kesişim B'nin eleman sayısına da altı x demiştik. Şimdi bunları topladığımızda ne oldu? on üç x geldi. Peki bunun biz en az olmasını istiyoruz. O zaman en az olması için x'i bir aldığımızda arkadaşlar bunun eleman sayısı en az on üç olacaktır. Yani cevabı on üç olarak bulmuş olurum. Hemen dokuzuncu soruya geçelim. dokuzuncu soruda da arkadaşlar bir küme sorusu kartezyen çarpımla birlikte sorulmuş. K kümesinde bir, üç, iki, dört, üç, beş, iki, üç ikilileri var. Bunlar A kartezyen çarpım B kümesinin bir alt kümesidir diyor K kümesine. Ve soruda A birleşim B kartezyen çarpım A kesişim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar K kümesi A kartezyen B'nin bir alt kümesi olduğuna göre ilk elemanlarımız K kü-, A kümesinin elemanları olacak. Yani A kümesinin elemanları neler olacak arkadaşlar?
bir, iki, üç olacak. Fazla da olabilir. Şimdilik bir, iki, üç o varmış gibi düşünelim. B kümesinde neler olacak arkadaşlar? B kümesinde de işte üç, dört, beş var. Bakın ikinci elemanlar B kümesinin elemanları üç, dört, beş var. Şimdi bize A birleşim B kartezyen A kesişim B'nin eleman sayısının en az olmasını istediğine göre sadece bunlar vardır diye düşünebiliriz. O zaman A birleşim B'de neler olacak arkadaşlar? A birleşim B'de bir, iki, üç, dört, beş olacak. A kesişim B'de de arkadaşlar sadece üç gelecek. Dolayısıyla e, bunların kartezyen çarpımının eleman sayısı nasıl bulunur? Eleman sayılarını çarparak buluyorduk. beş eleman bunda var, bir eleman bunda var. beş çarpı birden beş olarak en az olarak bunu hesaplamış oluruz arkadaşlar. onuncu soruya geldim. onuncu soruda da bir küme problemi sorusu. Futbol, basketbol ve voleybol oyunlarından en az birinin oynandığı bir toplulukta futbol ve voleybol oynayanların sayısı beş, futbol ve basketbol oynayanların sayısı altı, voleybol ve basketbol oynayanların sayısı yedi, futbol oynayanların sayısı on beş, voleybol oynayanların sayısı on yedi, basketbol oynayanların sayısı on yedi. Her üç oyunu da oynayanların sayısı iki olduğuna göre bu toplulukta kaç kişi vardır diyor. Arkadaşlar üç kümenin birleşiminin eleman sayısını bir formülle buluyorduk. Yani futbol, birleşim, basketbol, birleşim, voleybolun eleman sayısı şöyle bulunur. Uzunca bir formüldü bu. İşte futbolun eleman sayısı artı, basketbolun eleman sayısı artı, voleybolun eleman sayısı eksi, futbol kesişim basketbol, eksi futbol kesişim voleybol, eksi basketbol kesişim voleybol artı üçünün arkadaşlar kesişimi diyorduk. Şimdi o zaman verilenlere bakalım. Futbol oynayanlar kaç kişiydi arkadaşlar? Futbol oynayanlar şöyle şurada bulalım. Futbol oynayanlar on beş artı basketbol oynayanlar on yedi, voleybol oynayanlar on yedi eksi futbol ve basketbol altı, futbol ve voleybol arkadaşlar beş, basketbol ve voleybol oynayanlar kaçtı bakalım, onu da bulalım şuradan. Basketbol ve voleybol, evet bulamadım, yedi artı üçünün kesişimi de arkadaşlar kaç kişiydi? iki kişiydi. Şimdi bunları topladığımızda on yedi, otuz dört ne geldi buradan? kırk dokuz eksi on sekiz artı iki, elli birden on sekiz çıkarınca ne oldu arkadaşlar? otuz üç oldu. Bu şekilde bu topluluktaki kişi sayısını bulmuş oluruz. Bunu tabii şemayla da yapabilirsiniz ama bu formülü varken direkt formülde yerine yazarak arkadaşlar soruyu çözebilirsiniz. Evet, dokuzuncu sınıf birinci yazılı sorularını Bilgi Sarmal'dan bu şekilde tamamladık. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.